Düştüğümüz zaman tekrar ayağa kalkıp yürümemizi sağlayan güç ya da yürümekten kaçınmamıza yol açan korku bizlerin içinde, özümüzde. Belki de elimizden alınamayacak tek özgürlük, tavrımızı seçme özgürlüğüdür. Ben Vecihi, Vecihi Hürkuş. Soyadımı hak ettim. Vecihi Feham, 1896'da İstanbul'da doğdu. Tophane Sanat Okulu'nu bitirdi. 1912'de Balkan Harbi'ne katıldı. Harbin sonunda Beykoz Serviburun esir kampı kumandanı oldu. 1914 yılında İstanbul-Kahire seferinde Fethi, Nuri ve Sadık Beylerin şehit olmalarından çok etkilenerek tayyareci olmaya karar verdi. Yeşilyurt Tayyare Makinist Mektebi'ni küçük zabit olarak bitirip makinist olarak Bağdat cephesine gönderildim. Orada uçak kazasında yaralanarak İstanbul'a döndüm. Bu kaza beklenildiği gibi kolumu kanadımı kırmadı. Tam tersine kanatlanmak istedim ve pilot olmaya karar verdim. Bu karar beni tam 50 yıl göklere bağladı. 1916'da pilot olarak ilk uçuşunu gerçekleştirdi ve aynı yıl pilot diplomasını aldı. 1917 yılında Kafkas cephesine 7. Tayyare Bölüğü'ne atandı ve uçak düşüren ilk pilot oldu. Bir hava savaşında yaralanarak düşünce Ruslara teslim olmadan önce uçağını teslim etmemek için yaktı. Nargin adasındaki bir yıllık esaretinin ardından Azeri Türklerinin yardımıyla adadan yüzerek kaçtı. 1920'de Kuvayi Havaiyeci arkadaşlarıyla birlikte sivil tayyareci olarak Kurtuluş Savaşı'na katıldı. 1922'de Kurtuluş Savaşı'nda son uçuşunu gerçekleştiren Hürkuş, 3 takdirname alarak Kırmızı Şeritli İstiklal Madalyası kazandı. Savaş sonrası İzmir Seydiköy'de yeni tayyarecileri eğitmeye başladım. Savaşta çekilen yoklukları gidermek amacıyla havacılığı millileştirme düşüncelerim de bu dönemde başladı.
Kurtuluş Savaşı'nda değişik marka ve modellerde uçaklarla uçan ve gerektiğinde bunları tamir ederek test uçuşları yapan, özellikle Kurtuluş Savaşı'nda bizzat tanık olduğu malzeme sıkıntısı Hürkuş'un zihninde ve kalbinde neden kendi uçağımızın olmadığı sorusunu uyandırmıştır. Bu soruların cevabını ise icatçı ve girişimci ruhuyla 1924 yılında ilk Türk uçağını yaparak verecektir. Ve bu tarihten itibaren Vecihi Hürkuş'un kahramanlıklarla dolu pilotluk hikayesinin yanına dik yokuşlar ve engellerle dolu girişimcilik hikayesi eklenir. Vecihi kararlıdır. Dik yokuşları ve engelleri kanatlarıyla aşacaktır. İlk uçağım Vecihi K6 uçağımın tasarımı ve yapımına Halkapınar Tayyare Atölyesi'nde başladım. Tasarım kriterlerim 1. Tayyarenin nakil ve monte işlemini en az zamanda en az el işiyle mümkün kılmak. 2. Keşif tayyaresi olmasına rağmen hızını 200 kilometrenin üstüne çıkarmak ve tırmanma kabiliyetini kaybetmemek. 3. Savunma silahlarının kolaylıkla kullanılabilmesi için görüş vasfını yükseltmek ve manevra kabiliyeti temin etmek. Bu kriterler dünya havacılığına adeta bir meydan okumaydı. 14 ayda tamamlanan Vecihi K6 uçağı 1924 yılında uçuş sertifikası almaya hazır hale gelmiş, ancak yeterli teknik personel bulunamadığı için işlem gecikmiştir. Sonunda teknik ekibin başkanı, "Vecihi, biz sana bu lisansı veremeyiz. Uçağına güveniyorsan atla, uç ve bizi de kurtar" sözü üzerine Vecihi ilk tecrübe uçuşunu 28 Ocak 1925 tarihinde 15 dakika havada kalarak yapar ve emniyetli bir şekilde yere iner. Bu tecrübe uçuşunun o zamanki standartlara uygunluğunu ve yapılan işin büyüklüğünü Vecihi Hürkuş'un şu sözleri anlatır. Şimdi boşlukta uçuyorum, berrak semada. Kendi elimle, kendi kafamla yaptığım kanatlar üzerindeyim. Süratim 180 kilometrelere yükselirken tayyarem tok ve hırçın tırmanışına devam ediyordu. Bu sürat bizdeki mevcut tayyarelerin hiçbirinde yok. Kumanda hassasiyeti çok iyi. Süreli yapabildiğim manevralar tayyaremin itaatinin tam olduğunu doğruluyordu. Uzun zaman kullanılmış bir tayyarede uçuyor gibiydim. 15 dakikadan sonra normal bir uçağın hassasiyetiyle indim ve kendimi etrafımı kuşatan arkadaşlarımın omuzlarında buldum.
İzin almadan uçtuğu için cezalandırılınca istifa ederek hava kuvvetlerinden ayrılıp Ankara'ya gider ve kurulmakta olan Türk Tayyare Cemiyeti'ne TTC'ye katılır. Gazi Mustafa Kemal'in İstikbal göklerdedir yönermesiyle havacı bir kuşak yetiştirmek için kurulan Türk Tayyare Cemiyeti, halkın bağışlarıyla yaşayan bir kuruluş olacaktı. Bunun için bir okul açmak, milli bir hava sanayi kurmak amacındaydı. Hürkuş, yaptığı uçağını geri alıp TTC'nin bağış toplama faaliyetlerinde kullanarak halka havacılık sevgisini aşılamak istiyordu ama uçağını geri almayı başaramadı. Bu arada Avrupa havacılığını incelemek için bir heyetle Hürkuş ikinci kez Avrupa'ya gider. Potez 25 tipindeki rekor tayyaresiyle akrobasi uçuşundan sonra fabrika tarafından Atlantik Okyanus geçiş uçuşu yapması için teklif yapılır fakat Fransız Aero Kulübü'nün baskısıyla teklif geri çekilir. Milli Savunma Bakanlığı, Kayseri'de Tayyare Onarım ve Motor Anonim Şirketi Tomtaş adında bir fabrika kurmak için anlaşır. Hürkuş, Tomtaş'ın teklifini kabul ederek Almanya'ya gider. Hürkuş, Almanya'da Junkers A-20 tayyarelerinde bazı noksanlıklar bulur, onların düzeltilmesiyle Junkers A-35'lerin yapımını da üstlenir. Hürkuş yurda döndükten sonra Tomtaş emrinde biri 14 kişilik 3 motorlu Junkers G-24, diğeri 6 kişilik tek motorlu Junkers F-13 yolcu tayyareleriyle Ankara-Kayseri arasında ulaşım uçuşları yapar. Tarih 1927'dir. Hürkuş'un bu uçuşlarının yurdumuzda ilk hava yolları uçuşları olduğu düşünülebilir. Milli havacılığımız için güzel bir başlangıç olan Tomtaş'ın 1928 yılında iflas etmesi üzerine Hürkuş, Türk Hava Kurumu'ndaki eski görev yeri olan teknik şubeye döner. 1930 yılı yıllık iznini 2 ay ücretsiz olarak uzatıp Kadıköy'de bir keresteci dükkanını kiralayarak 3 ay içinde ilk Türk sivil uçağını, aslında ikinci uçağı Vecihi 14 uçağını inşa eder. İlk uçuşunu 27 Eylül 1930'da Kadıköy Fikirtepe'de büyük bir kalabalık ve basın topluluğu karşısında yaparak uçağıyla birlikte Ankara'ya döner ve Ankara üzerinde bir gösteri yapar. Başbakan İsmet İnönü ve bazı komutanlar tarafından uçağı incelenerek tebrik edilir ve uçabilirlik sertifikası verilmesi için İktisat Bakanlığı'na müracaat ederek müsaade istenir. 14 Ekim 1930'da tayyarenin teknik vasıflarını tespit edecek kimse bulunmadığından gereken vesika verilmemiştir cevabı üzerine uçak Ankara'da sökülmüş, demiryolu vagonlarıyla Haydarpaşa'ya, Sirkeci'den de Prag'a gönderilir. Hürkuş, 23 Nisan 1931'de Çekoslovakyalı yetkililer tarafından civardaki bir gazinoda düzenlenen bir törenle baş köşesinde "Yaşasın Türk Tayyareciliği" yazılı bir pankartla onurlandırılarak uçuş müsaadesini alır.
Bu arada Türk Hava Kurumu yeni bir turne planlar. Uçuş büyük bir başarıyla tamamlanmıştır. Kurum şubeleri bağışlarla zenginleşmiştir. Ama 3 Kasım 1931 tarihli telgrafla büyük yardımcısı makinisti Hamit'in işine son verilir, Hürkuş'a ödenen uçuş tazminatı kesilerek Vecihi 14 uçağı uçuştan men edilir. Gezileri sırasında gençlikte oluşturduğu uçma sevgisiyle bir havacılık okulu açmayı düşünür. 21 Nisan 1932'de ilk Türk Sivil Havacılık Okulu'nu kurar. Okulun gayesi Türk gençliğini havacılığa alıştırmak, tayyareci kuşaklar yetiştirerek Türkiye Cumhuriyeti Hava Ordusu'nun yedek gücü olmaktır. 1933'te ruhu idealist, dimağı realist büyük Türk girişimcisi Nuri Demirağ bir tayyare yapımı için Hürkuş'a 5000 Türk lirası verir ve adı Nuri Bey olan Vecihi 16 kapalı kabin uçağı Türk havacılık tarihindeki yerini alır. Aynı yıl tek satıhlı Vecihi 15 uçağı da inşa edilir ve 30 Ağustos 1933'te 2 Vecihi 14, 2 tane Vecihi 15 ve Nuri Bey Vecihi 16 uçaklarıyla öğrencileri İstanbul göklerinde gösteri uçuşu yapar. Okulda bir de Vecihi SKX adlı uçak motoruyla çalışan deniz botu yapılmıştır. 1935 yılı başlarında Türk Hava Kurumu Başkanı Fuat Bulca çağrılı olarak Rusya'ya gider. Orada sivil havacılığın durumunu görür ve dönüşünde Atatürk'e anlatır. Atatürk, gezdiği her yerde kendisini havadan saygıyla izleyen, gazetelerdeki yazılardan izlediği Hürkuş hakkında da Fuat Bey'den bilgi ister. Aldığı cevaplar karşısında büyük atamız, "Ya öyle mi? O halde Türk kuşu namıyla yeni bir çalışma yolu açın ve Vecihi'den faydalanın" emrini verir. Hürkuş Ankara'ya çağrılarak baş öğretmen sıfatıyla amatör gençleri çalıştırmaya başlar. Türk Hava Kurumu 1937 sonbaharında mühendislik eğitimi için Hürkuş'u Almanya'ya gönderir. Vecihi Hürkuş, Weimar Mühendislik Mektebi'ne ihtisas sınıfından başlatılmış, 1,5 yıl sonra da mezun olmuştur. 27 Şubat 1939'da tayyare makine mühendisliği diplomamı aldım. Ancak kendi ülkemin yetkililerinin 2 yılda mühendis olunmaz gerekçesiyle vermediği tayyare mühendisliği ruhsatnamesini Danıştay kararıyla kabul ettirebildim. Ne yazık ki tam bu sırada Türk Hava Kurumu'nda da yönetim değişmiş, vazifeleri başkalarına verilmişti. O günkü koşullarda teknik imkanın olmadığı Van'a tayin edilir. Bunun üzerine istifa ederek yine kurumdan ayrılır. 1942 yılında Vecihi Havada kitabını yayımlar. Havacılıktan uzun bir ayrılıktan sonra 1947'de Kanatlılar Birliği'ni kurar ve aynı adı taşıyan dergiyi 12 sayı çıkarır, ancak büyük çoğunluğu üniversite öğrencileri olan Kanatlılar Birliği fazla yaşayamaz.
1951'de 5 arkadaşıyla birlikte havadan zirai ilaçlama yapmak üzere Türk Kanadı adıyla bir şirket kurar, ancak ortaklarıyla çıkan anlaşmazlıklar üzerine Hürkuş haklarından vazgeçerek şirketten ayrılır. 29 Kasım 1954'te Hürkuş Hava Yolları'nı kurar. Türk Hava Yolları'nın seferden kaldırdığı uçaklardan 8 tayyare Ziraat Bankası'ndan krediyle satın alınmıştır. Bir takım güçlüklerle uğraşarak hava yollarının sefer yapmadığı yerlere seferler koyarak, izin vermediklerinde gazete taşıyarak çalışmak ister ama kazalar, kaçırılmalar, sabotajlar sonunda Hürkuş Hava Yolları'nın uçakları uçuştan men edilir. Buna rağmen elinde kalan son uçağı TC Erkide Maden Tetkik Arama Enstitüsü'nün emrinde kullanarak Güneydoğu Anadolu'da toryum, uranyum ve fosfat arayarak zor doğa koşullarında çalışır. Gözleri ve kalbi göklerde olan Vecihi Hürkuş, insanların aya ayak basmak üzere dünyadan ayrıldığı gün olan 16 Temmuz 1969 tarihinde Gülhane Askeri Tıp Akademisi Hastanesi'nde hayata gözlerini yumarken, kendi aklı ve elleriyle yaptığı ama ufukları göremeyen hoyrat eller tarafından kanatları kırılan tayyarelerinin ağır borçları nedeniyle vatana hizmet tertibinden şahsına bağlanan maaşı bile haciz altındaydı. Gezdiğim yabancı ülkelerde nasıl havacılığa başladıklarını, nasıl atölyeler yaptıklarını çok iyi biliyordum. Her şeyden önce milli inanç ve teşvik bu yoldaki başarının tek çaresiydi. Ben de muvaffak olmak için buna muhtaçtım. Elimizden alınamayacak tek özgürlük, tavrımızı seçme özgürlüğüdür. Ben Vecihi Hürkuş. Bundan 88 yıl önce ülkemi kanatlandırarak soyadımı hak ettim. Benim özgürlüğüm, milli bağımsızlığa giden tek yolun, milli üretimden geçtiğine olan inancıma ömrümü vakfetmekti. Çünkü başkalarının kanatlarıyla uçmaya çalışanlar hürkuş olamazlar.